Herkese selam. Arkadaşlar merhabalar. RKS Bitter 125 cc bir motosiklet aldım. YouTube'da vesaire herhangi bir yerde çok fazla detaylı bir paylaşım görmediğim için sizlere kabaca motosikleti bir de ben anlatayım dedim. Ben profesyonel bir sürücü değilim. Yaklaşık 5-6 yıldır da motosiklet kullanmadım. Hayatımda da ilk kez scooter kullanıyorum. Daha önce büyük motorlara binmiştim. Şimdi bunu da şehir içerisinde A noktasından B noktasına işimizi halledelim diye biraz da uygun fiyatlı olduğu için aldık. 3-4 gündür kullanıyorum. Şu an 150 kilometrede. Henüz rodaj döneminde motosiklet. Bir noktasından anlatmaya başlayalım. Şimdi motosiklet, herkes gidişini anlatır. Şöyle gidiyor, böyle gidiyor, şöyle kaçıyor, böyle kaçıyor. Ben duruşundan başlayayım. Her şeyden önce frenlerine çok fazla güvenmemek lazım. Önde disk fren var, arkada kampana var. Motosiklet 80-90'lı hızlara rahat çıkıyor ama bu hızlarla bir trafiğin içerisine daldığınızda duramayabilirsiniz. O yüzden lastikler de tabii daha yeni. 12 inç küçük lastik olduğu için daha kestiremiyorum. Yani tam güvenebildiğimi söyleyemem duruşuna. Gidişine gelince 125 cc Çin motoru. Her şeyden önce bu tip motosikletlerde beklentinizi çok düşük tutmanız lazım. Ne kadar düşük beklentiyle bu motosikleti alırsanız arkadaşlar o kadar memnun kalırsınız. Şu ana kadar 4-5 gün 150 kilometre sürecinde ben açıkçası memnunum. Beklentim zaten çok düşüktü. Her şeyden öte yapılacak bu motorla alakalı beklentinizi dediğim gibi düşük tutmanız lazım. Şimdi bu motosikletin parası 30 bin lira civarında. O bantta geziyor. Belki zam gelir, belki gelmez. Ama gelme ihtimali çok yüksek bu ekonomik şartlarda. Netice itibariyle bu 30 bin lira bandında şu an herhangi bir doğru düzgün motosikletin ikinci elini dahi alamıyorsunuz. Ben 5-6 yıl önce sattığım 2011-2012 model motosikletlerin ikinci ellerine bu parayı alamadım. Düzgün de bulamadım. En iyisi dedik sıfır alalım. En azından garantisi var. Bir süre bineriz, memnun kalırız, kalmayız. Tekrar değiştiririz. Bir üst segmente geçeriz, geçmeyiz ama benim alma maksadım bu motoru alayım da satayım.
değil. Yani kapının önünde dursun. Otomobil kullanmaktan artık şehir trafiğinde, ben Bursa'dayım, bıktım. Şehir içerisinde işimi halledeyim diye aldım, kullanıyorum. Şöyle kabaca motoru etrafında bir gezeyim. Bu çanta benim eski motordan kalma tank çantasıydı. Buna uydurdum, bağladım. Ondan sonra bu şekilde görüntüler var. Şu şeyi, ön camı bir yamuk bağlamışlar. Onu tekrar servise uğradığımda rodaj bitiminde düzelttireceğim. Kromajları güzel, parlak. 125 cc. Önde halojen far var. Sinyaller LED. Frenler ve tekerleklere dediğim gibi güvenmiyorum. Belki değiştiririm ilerleyen zamanlarda. Yağmur performansı bilmiyorum. Islakta hala kullanmadım. Islak bir yerde ne yapar ne eder? Açıkçası hala korkuyorum. Yani korkmak da gerekiyor bence. Aynalar iyi. Arkayı iyi gösteriyor. Hız göstergesine de güvenmiyorum. Yani 90 gösteriyor ama 90'da mı gidiyor sanmıyorum. Bir GPS ile ölçmek lazım. Gerçek değeri nedir ne değildir bilmiyorum ama trafikte aralara girmekte bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Küçük bir motor. Ben şu an için severek kullanıyorum. Şimdilik bir sorun yaşamadık. İleride bir Sevtaş'tan aldım Bursa'da. Güzel bir bayi. Eski Mitsubishi bayisi. Biraz daha kurumsal geldi bana. En azından muhatap bulabileceğimiz bir kurumsal bir firma olduğu için. Beklentinizi dediğim gibi her zaman söylüyorum. Bu tip motorları da düşük tutun arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Herkese hayırlı sürüşler. Kazasız belasız.